Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlarım. Ben Sefa. Yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım dostlar. Evet dostlar, bayram dönüşü tatilimizi bitirdik. Rabbim herkesin, bir önceki videomuzda da söyledik, kurbanını kabul etsin, kesemeyenlere de nasip etsin inşallah. Güzel bir bayram haftası, güzel bir bayram gününü bitirdik dostlar. Kimisi tatil yaptı, kimisi memleketinde geçirdi. Ben mesela memleketimde geçirmeyi tercih ettim. Kuşlarımızı güzelce ayarladık ve döndük dostlar. Ne tür problemler yaşadık veya yaşamadık, onlara değineceğiz dostlarım. Şimdi arka kameraya geçip şöyle kuşlarımızın da bir genel durumundan bahsedelim. İleriye dönük programlarımız, planlarımızdan sizlere bahsedelim. Videomuzu sonlandıralım inşallah. Onun öncesinde sizlerden ricam dostlarım, kanalıma abone olmayı ve emeğimin karşılığı olarak videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Eğer bir de yorum yaparsanız ayrıca mutlu olurum dostlar. Şimdi arka kameraya geçelim. Şimdi muhabbet kuşlarımız genel olarak tatil dönüşünde bir problem yaşamadım. Sadece şunu söyleyeyim. Ben 5 gün boyunca kuşlarımı bıraktım. Burada baş başa kimse bakmadı. Su konusunda hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadım. Çünkü biliyorsunuz lipen suluk kullandım. Bunun dışında burada problem olarak ne yaşadık? Yem kapasitemiz yeterli gelmedi buradaki kuşlarımız için. Bir de bu kuşlarımızı bütün videolarda bahsetmiştim zaten. Aşırı bir tüketim yapıyorlar. O yüzden buradaki yemimiz bir gün daha gelmesen bize sorun çıkartabilirmiş. Ölüm var mı? Çok şükür ölüm yok dostlarım. Bir problem yok. Hasta var mı? Hasta da yok. Yani böyle bağışıklığı düşen bir kuşumuz da yok. Burada hiçbir problem yok. Yem bakın bıraktığım gibi, daha hiç ekleme vesaire yapmadım. Buradaki yemimiz bıraktığım gibi duruyor. Çünkü kapasitemiz fazla dostlar. Yaklaşık 3 kilogram alıyor bu silo yemliğimiz. Buradaki silo yemliğimiz 1,5 kilogram alıyor. Fakat buraya da onun aynısından koyabilirdik ama kapımızın ebatı küçük olduğu için bu yüzden koyamadık. Bir dahaki tatilde inşallah Allah nasip ederse buralara akıllı yemlik koyarak bunun da önüne geçmiş olacağız dostlarım. Aksilik olarak sadece bunu yaşadık. Bunun dışında burada iki tane kanaryam var biliyorsunuz, evde de vardı, Manya cinsi. Bunların da suyunu ben yüzlük koymuştum. Demek ki 200'lük koymak lazımmış. Ben geldiğimde dibinde çok az su kalmış. Yani bir gün daha olmasaydı susuz kalacakmış hayvanlar. Yani şov jumbolarımızla alakalı hiçbir problem olmadı tatil dönüşünde. Her şeyleri yerindeydi. Biraz altlarındaki kağıtları falan parçalamışlar. Biraz ortalığı dağıtmışlar sadece. Başka bir problem yok. Hepsinin sağlığı yerinde çok şükür. Hepsi keyifli. Hepsi kendince takılıyor dostlarım.
Bir de problem <laughs> olarak, bu problem değil ama şuradaki kablo kanalımız, bakın bu düşmüş. Yani buradan aşağı sarkmış. Onu tekrar toparladık. Bu taraf hatta belki hala düşüktür. Aynen, bu taraf hala düşük. Bunun haricinde dostlar başka bir problemimiz olmadı. Şu fanımızda böyle hafiften bir tıkırtı var. Şu an yok. Onu da sıktım. Düzeldi inşallah. Bir problem olmaz. Genel olarak kuşlarımızın dostlar bir problemi yok. Japones kuşlarımızın bir tanesinin ayağında bir sendeleme gördüm. Bakın şu yemliğin üstündeki. O da yüksek ihtimalle kavga etti ya da ayağını biri bir yeri sıkıştırdı. Yani incitmiş büyük ihtimalle. Biraz şişlik var. Onu buradan videodan sonra alacağım inşallah. Ayrı bir yere koyacağım. Bu da dostlarım kendini kurtarmış. Belki ayağı bir yere sıkıştı, bilmiyorum nereye sıkışmış olabilir. Onu da hani bakıyorum, sıkışacak bir yer yok. Ya başka bir kuşla tartıştı, yani ayağını ısıttırdı. Öyle bir problem olmuş olabilir. Bebeklerimiz gayet güzel. Şu anda büyümekteler. Bunu işte bir tanesini iki tanesini zaten sahiplendirmiştik. Bir takipçimiz gelip alacak inşallah. Bir de dostlarım burada da zaten hafif böyle şurada bir yaralı olan kuşumuz vardı boynunda. Onu tedavi ettik, düzeliyor. Buradaki kuşumuz da yavrusu ben geldiğimde yeme atlamıştı. Şu anda burada minnoş minnoş yatıyor. Babası yemiyor, ona kusuyor. O da burada bir şeyler yapıyor işte dostlarım. Genel olarak kuşlarımız iyi durumda çok şükür. İçerinin ısısı 26,5-27 civarlarında. Nemimiz %24'lerde. Şu an nem çok önemli de değil yumurta olmadığı için. Dostlar ileriye dönük planlamamıza bakacak olursak bana çok soru geliyor. İşte satılık kuşum var mı vesaire diye. Şu anda şu yavrular dışında ve bir de şurada yavrularımız var. Onu da göstereyim size. Şurada bir tane bakın. Şu yavrumuz sahiplendirilecek. Şu yavrumuz zaten bir abimize verdik. Küçük olan ihtiyacı varmış. Şu yavrumuz sahiplendirilecek dostlar. Dişiye benziyor ama erkeğe de dönebilir. Bu aralar dişi erkek konusunda pek emin olamıyorum. Işıktan kaynaklı olsa gerek. Bu yavrumuz sahiplendirecek. Belki ileriye dönük şuradan birkaç tane Japoneslerden sahiplendirebiliriz. Çünkü sezonda ne olacak ne bitecek ben de bilmediğim için özellikle show jumbolarda damızlık satışım yok dostlarım. Onu sizlere bir belirteyim. Belki buradan da birkaç tane eleme yapabiliriz.
Buradan da eleme derken kötü bir kuş anlamında değil. Kendimiz mesela burada 30 çift var. 15'ini kullanırız, 15'ini satarız ama şu an değil bakın, ileriye dönük. Sezon başladıktan sonra. Sezon dediğimiz nedir? Sezon dostlarım havaların ya da şöyle söyleyeyim, bazı yerlerde klima var. İşte ben yazın da üretim yapıyor diyor arkadaşlar. Bunun yazı kışı yoktur. Ben sadece şunu söyleyeyim. Biz havaların ısısıyla alakalı sezonu Eylül-Ekim'de açarız ve Haziran gibi kapatırız. Yaz döneminde yuvalıklar daha sıcak olduğu için bu sebeple kuşlarımızı üretmeyiz dostlar. Sezonu kapatmış oluyoruz. Sezonu açtığımızda inşallah kuşlarımızı eşleyeceğiz buradan sırasıyla. Yuvalıklarımızı takacağız. Erkeklerimizi önce koyacağız. Sonra dişilerimizi yanına koyacağız. Dişilerde mesela bir sizlere de tavsiyemdir. Eğer üretim yapıyorsanız, örnek veriyorum 25 erkeğiniz varsa en az 35 dişi olması lazım. Çünkü kimisi anlaşamıyor, kimisi kavga ediyor, kimisi bir şey oluyor. O yüzden yedek dişi her zaman elinizde bulundurmanız gerekiyor. Aynı durum Çekoslovaklar için de geçerli. Burada da erkeklerimizi teklemeye açacağız. Hepsi hemen hemen kızgınlaşmaya başladı. Hepsi şu anda yani atsam kafese, yanlarına dişiyi de atsam yavrular, yumurtalar gelecek dostlar, ona eminim. Ama şu an içerisi ne kadar 26-27 derecede olsa Ağustos ayının daha çetin geçeceğini düşünüyorum. Çünkü Temmuz ayında özellikle bayramdan 3 gün öncesinden bahsediyorum. Bayramda dahil inanılmaz bir sıcak vardı Ankara'da. Şu an mesela 26 görünüyor ama bayramdan bir gün önce burası 30 dereceyi gördü. Bu yüzden 30 derece olan bir ortam yuvalıkta 10 derece üstüne koyun dostlar. Yani şu an dişi yumurtada yatarken 10 derece fazla yatıyor. Yani 40 derece oluyor. Bu da hayvanın çatlamasına neden olur. Hayvanlarınızı üzmeyin. Onlara iyi bakın. Acele etmeyin dostlar. Onlara ne kadar iyi bakarsanız onlar da sizin hobinize o kadar güzel sonuçlar verecektir. Muhabbet kuşlarımıza döndük. Yani tatilden döndükten sonra ne yaptık? Hemen suluklarını topladık. Önlerine bir mama yaptım dostlar. Güzelce bir yine fresh bir mama yaptık. Mamalarını yiyorlar. Bayağı bir oldu vereli. Hatta toplamak üzereyim şu anda. Mamanın haricinde dostlarım güzelce elektrolitli bir, biliyorsunuz Renfright'ın Avifarm diye bir ürünü var. İçinde hem elektrolit hem amino asit hem de vitamin var. Üçü karışık yani bunun kendi özelliği. Onları verdim dostlarım. Onlarla en azından bir stres varsa onu aşmak için böyle bir yol izledim dostlarım. Sizlere de tavsiye ederim. Minnoşlarımız iyi çok şükür. Minnoşlarımızın bir sıkıntı yok dostlar.
Bir de şuna gelecek olursak YouTube'da özellikle bakın sorulara şu sıralar cevap veremiyorum. Kalp atıp geçiyorum. Buna kızan bazı takipçilerimiz var. Lütfen kızmayın. Gerçekten işte dükkanın tadilatıydı, kuşların taşınmasıydı, bakımıydı vesaire. Bunlardan kendime ayıracak vakit bulamıyorum. Bu yüzden sizlere hani yine diyorum, bu sizlerden gelen sorular adı altında, başlığı altındaki olan videolarımıza eğer ki sorularınızı sorarsanız oradan videoyla tekrar cevap vereceğim. Bilginiz olsun. Acil durumlar için de şunu söylüyorum. Lütfen yine bana kızmayın. Birisi bana yazıyor, kuşumun şöyle bir problemi var, ne yapmam lazım? Diyorum ki veterinere götürmeniz daha doğru olur. Ayağında problem var, sendeliyor diyor mesela. Veterinere götürün diyorum. Arkadaş diyor ki ben diyor şu an acil lazım bana diyor. Yani ne yapmam gerekiyor? Ben bu tür sorulara cevap veremem, vermem. Niye? Çünkü dostlar herkesin bir uzmanlık alanı var. Ben kuşların bakım konusunda uzmanım. Kuşlarla alakalı işte bilgi konusunda uzmanım. Kırık çıkık tedavisinde gerçekten ben de siz neyi biliyorsanız o kadarını biliyorum. Kendim alaylı bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bunun için bana kızıp küsmeyin, ters tepmeyin yani. Ben elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Şunu da belirtmek istiyorum yine. Birçok gelen bir soru. Dostlar bazı arkadaşlarımız ben şu kuşu şuradan aldım, sizce nasıl diye yorum, yani kuşların fotoğrafını atıyor. Şimdi ben o kuşa tutup da şöyle böyle diyemem. Çünkü başıma çok geldi. İşte arkadaş gidiyor, ya ben şu kişiye sordum bu kuşlar şov değilmiş diyor. O kişi bana dönüyor, arkadaş sen benim kuşlarımı neden kötülüyorsun diye. Aslında amacım kötülemek de değil. Kimsenin kuşuna laf atmak da değil. Ben sizin güzelce sorduğunuz soruya cevap veriyorum. Ama bazı arkadaşlar gidip aldığı kişiye hesabını sorunca da bana geliyor. Bana gelince de gerçekten kötü durumlar ortaya çıkıyor. Sizlerden ricamdır bu tür soruları sormamanız. Ama kuşla alakalı yani işte vitamindir, ilaçtır, işte bunun dışında bakım programıdır vesaire. Bununla ilgili birçok video çektik. Sizlere de izlemenizi tavsiye ederim dostlarım. Böylece videomun da sonuna geldim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere dostlarım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.